İyi günler çocuklarım. İlkokul 3. sınıf Fen Bilimleri dersine başlıyoruz. Kitabımız bu. Ders kitabımız. Evet, gördüğünüz gibi bundan başlayacağız. Ve ilk hemen sayfalarını açıyorum. Sayfalarını açtığımda içindekiler kısmından bu ünitemizde neler öğreneceğimizi bir görelim. Evet, bu ünitemizde gezegenimizi tanıyalımı işleyeceğiz. Dünyamızın şeklini işleyeceğiz öncelikle. Sonra katmanlarını, sonra da dünyamızın yapısı ile ilgili bilgiler alacağız. Hemen dersimize geçelim. Gezegenimizi tanıyalım diyor. Önce burayı da biliyoruz. Burada neler öğreneceğimizi yazıyor. İşte dünyamızda bu şekilde zaten gösterilmiş size çok güzel bir şekilde. Bu konuları işleyeceğiz şimdi. Hemen ilk birinci bölümden başlayalım. Dünyamızın şekli kavramıyla girelim. Sayfa 14. Evet, dünyamızın şekli neye benzer? Çok eski zamanlarda insanlar dünyamızın şekliyle ilgili farklı fikirler ortaya atmıştır. Şu anda kullandığımız birçok araç o zamanlarda yoktu. Bu nedenle eski zamanlarda insanlar gözlemlerine dayanarak değişik tahminlerde bulunmuşlardır. Şimdi bu tahminler nelermiş? Onları sırayla görelim. Her bir arkadaş bakın o tahminlerden bir tanesini söylüyor. Dünyamızın bir öküzün boynuzları veya fillerin hortumları üzerinde durduğunu düşünen insanlar varmış. Yani onlar ancak böyle bir şeyler taşır bu dünyayı diye düşünmüşler insanlar. Eskiden insanların çoğu dünyamızın düz bir tepsiye benzediğini düşünmüşlerdir. Hatta gemilerle çok ilerlediklerinde dünyanın kenarından aşağıya düşeceklerine inanan insanlar varmış. Yani düz olunca ne olur? Tepsi gibi olduğunu düşünün. Ne olur? Gider gidersin ondan sonra da aşağıya düşersin şeklinde düşünmüş insanlar. Çünkü neden? İnsanlar bakıyormuş çevresine, dümdüz görüyormuş. Ondan dolayı öyle demişler. Ama bir grup bilim adamı ise bunların başında Pisagor, Biruni bizim Müslüman bir bilim adamı, Magellan bir gözlemci, aynı zamanda bir denizci kendisi gibi bilim insanları da gözlem ve araştırmalarına dayanarak, bakın sadece gözlem değil araştırmalarına da dayanarak dünyanın şeklinin küreye benzediğini savunmuşlardır. Şimdi bu üç fikir üzerinde hareket edilmiş ama sonra dünyanın küre şeklinde olduğunu herkes ispatlamış ve bunu göstermişler. Şimdi bakıyoruz buraya. Yukarıdaki çocuklar dünyamızın şekli ilgili ileriye sürülen bazı fikirleri tartışıyorlar. Sizce dünyamızın şekli ilgili neden farklı fikirler ortaya atılmıştır? Çünkü insanlar gözlemlerine dayalı olarak ben böyle görüyorum, ona göre bu şekilde devam ediyorum şeklinde diyebilirler. Dünyamızın şekli hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Evet, siz kendi düşüncelerinizi sizce yuvarlak mıdır yoksa düz müdür? Şöyle bir düşünün, düşünmenizi istiyorum.
Evet. Şimdi bu konuyu geçiyorum. Defterimize de ilk olarak başlık olarak dünyamızın şeklini mutlaka şekli diye yazıyoruz. Dünyamızın şekli neye benzer diye de başlık atabiliriz. Ama asıl sonra yapacağız biz bunları. Şimdi böyle bir deney var. Yani gözlemlerimize dayanarak biz bu işi çözümünü yapacağız. Onun için kitabınızın arka sayfasında kağıttan gemi yapımı var. Kendiniz de kağıdı katlayarak da yapabilirsiniz. Bir de dünya modeli var. Neresinde bu? Kitabımızın arka sayfasında. Bakın dünya ek bir var kitabın arka sayfasında. Bunu böyle kesip sonra da bir araya getirerek yuvarlak bir dünya modeli oluşturabilirsiniz. Ben hemen size bununla ilgili bilgi vermeye devam ediyorum. Makasla yapıştırıcıyla bunu yapabilirsin. Burada size göstermiş zaten nasıl yapacağını. Ek 1'de verilen dünya haritasının noktalı yerlerinden keserek birleştirelim. Dünya modelimizi oluşturalım. Dünya modelini inceleyelim. Dünyamızın farklı açılardan bakarak şeklinin yuvarlak olduğunu gözlemleyelim diyor. Kağıttan gemimizin yukarıdaki verilen aşamalarla uygun olarak yapalım diyor. Yani bir tane kağıttan gemi yapacaksınız. Bir de o dünyayı ne yapacaksınız? Birleştireceksiniz. Burada nasıl yapacağınızı size göstermiş. Buradan faydalanabilirsiniz. Gemimizin kitabın üzerinde aynı yöne doğru hareket ettirelim. Yani şu işlemi yaptığımız zaman diyelim ki şu kalem bir gemi. Ben bunu bu tarafa doğru hareket ettirsem, burası düz olsa defterimiz düz, değil mi? Oradan aşağıya düşecek gibi oluyor. Gördüğünüz gibi. Gemimizi kitabın üzerinde aynı yöne doğru hareket ettirelim diye kitabın kenarına geldiğinde ne oldu yazalım. Gemi kitabın kenarından aşağıya düşer diyebiliriz. Eğer dünya düz olsaydı gemiler giderdi, denizlerden aşağıya doğru düşerlerdi. Değil mi? Gemimizin bu defa dünya modelinin üzerinde bir noktada belirleyerek aynı yöne doğru hareket ettirelim. Başlangıç noktasına ulaşabildiniz mi? Yani şu dünya modeline bir baktığımız zaman gemimiz bakın buradan hareket ediyor. Böyle dönüyor, geri tekrar nereye geldi? Aynı noktaya gelir. Evet diyoruz, cevabımız evet. Başlangıç noktasına ulaşır diyoruz. Noktamızı koyuyoruz. Şimdi düşünelim, yazalım, paylaşalım kısmına geldik. Dünyamızın bir kitabın yüzeyi gibi düz olsaydı neler olurdu yazınız diyor. Ne olurdu? Düz olsaydı bir arka tarafı olurdu değil mi? Sanki bir İnsanlar ve araçlar sonuna gelince düşerdi. Düşerdi. Değil mi? Aşağı doğru düşerdi ya da ters tarafına giderdi. Gemimiz dünyaya yüzeyinde sürekli aynı yöne hareket ettirdiğimizde başlangıç noktasına ulaşmamızın sebebi nedir? Çünkü dünyanın neden tekrar aynı noktada buradan tekrar geri geldik? Çünkü dünyamız yuvarlak olduğu için. Dünyamız yuvarlak olduğu için diyorum. Dünyamız yuvarlak olduğu için tekrar aynı noktaya geri geldi diyoruz. Evet, bu sayfayı işledik. Şimdi son olarak dünyamızın şeklini bakın gösteriyor size. Bu şekilde dünyamız yuvarlak ve ülkemizde bakın burada Türkiye diye de yazıyor. Şöyle bir inceleyelim. Dünyamızın küre şeklinde olduğunu görelim. Buradan hareket eden bir uçak ne yapar? Döner, dolaşır, tekrar aynı yere geldiğinde görürüz. Şimdi çevremize baktığımızda dünyanın düz olduğunu düşünebiliriz. Evler, ağaçlar, denizler düz bir zeminin üzerinde duruyormuş gibi görünür. Bizim gördüğümüz dünyamızın çok küçük bir parçasıdır. Değil mi? Burada dünya üzerinde düşünsek bir nokta kadarlık yeri görebiliyoruz. Ancak biz bilimin ve kullanılan araçların gelişmesiyle dünyamızın şekli hakkında daha net bilgilere ulaşılmıştır. Günümüzde uzaydan çekilen görüntüler sayesinde dünyamızın şeklinin net olarak görebiliyoruz. Dünyamız alttan ve üstten basık. Evet, bu alt kısımdan ve üst kısmından basık, ortadan da şişkince şekli var. İşte biz bu şekle ne diyoruz? Şekle küreye benzemek, şişkin bir şekli küreye benzemektedir diyor. Böylelikle bu konuyu bitirmiş olduk. Buna dikkat ediyoruz. Dünyamızın şekli neymiş? Yuvarlakmış, küre şeklindeymiş. Burayı yazmanızı istiyorum. Dünyamızın şekli net olarak dünyamız alttan ve üstten basık, yanlardan şişkin küreye benzemektedir diyor. Burayı mutlaka ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Bakın burayı yazıyoruz. Sayfa 16'daki bu yeri yazıyoruz. Bu birinci dersimizde. Burayı bitiriyoruz. İyi günler diliyorum.